Ya?
Yarın falan böyle
Nereden? Google'dan mı araştıracağız? Google'da yazacak değil mi bunlar?
bir şey söz konusu değil.
Hayır efendim, hayır. Nereden çıkartıyorlar bunları ya? Fakat bu tür depremlerde, özellikle yan atım depremlerde önündeki 6 ay içerisinde genellikle depremin kendisinden bir büyüklük mertebesi küçük
Arkadaşlar bu abimizin gözünde ne var? Yani neden böyle bir şey mi var? Yani burada bir şişme mi oldu, rahatsızlık mı var? Ya bant var, gördüm. Gördüm bandı, ondan ameliyat anladım, tamam. Tamam.
bir artçı olur. Dolayısıyla buralarda bir 6,7, 6,6'lık deprem beklenebilir.
Geçmiş olsun.
Ona hazırlıklı olsunlar. Önümüzdeki 6 ay, bir sene içerisinde 6 civarı deprem olabilir.
6 civarı.
Ona hazırlıklı olsun.
Bunu hangi kentler? Bir daha onu bir net söylesen.
İşte şu anda olan yer
Şu adamı bütün ülke dinlemeli abi. Bu ve bunun gibi uzmanları bütün ülke dinlemeli.
neresiyse orası.
Evet değerli, çok sayıda mail geliyor, mesaj geliyor telefona. Enkazdan bile arayanlar var. Farkındayız. Hasar çok büyük, çok yaygın bir alan. Bazı yerlere ulaşımda zorluk var, kış koşulları var. Evet, henüz daha dokunulmamış enkazlar var. Biliyoruz, duyuyoruz. Vatandaşların kendi imkanlarıyla kurtulmaya çalıştığını, kurtarma çalışması yürüttüğünü duyuyoruz. Elbistan'dan arayanlar var, Afşin'den arayanlar var, Göksu'ndan arayanlar var, Ağlas, her taraftan arayanlar ve mesaj yollayanlar var. Biliyoruz hepsini, Habertürk olarak duyurmaya çalışıyoruz herkesin sesini. Ama dediğim gibi çok geniş bir alanda ve binlerce yıkılmış bina söz konusu. Nüfus yoğunluğu olarak ve ekonomik olarak 99 depremi kadar yoğun bir bölgede olmamış olmasına rağmen bina sayısı açısından çok ciddi bir sayı söz konusu. Keza yaygınlık söz konusu, 10 il etkilendi. Bu illerden 3'ünde çok ağır hasar olduğunu biliyoruz.
Haarp olayı 5. dakikada mı dedin? Bakayım şuraya.
Bu virüslerin bilmem nenin falan ne şekilde evrimleştiklerini evrim okumayan bir adam bilemez.
Bilemez. Peki şimdi bugün yine sabah saatlerinde çok yaygın <clears throat> konuşulan ve hala da konuşulan
Birisi yazmış abi doğru söylediğini nereden biliyorsun? Belki sallıyor. Vallahi arkadaşlar şimdi Konunun uzmanı kendisi değil mi? Adam uzman, profesör, yıllarını bir jeolog kendisi. Yani bu işlerin uzmanı. Hani bana şimdi şey diyebiliyorsun, ben şimdi silahla ilgili bilgi veriyorum size. Taktiktir, polisliktir, işte askerlik bilmem ne, o tür şeylerle ilgili bilgi veriyorum size. Birisi yazabilir. Amerikalı aynasızın salladığını nereden biliyorsun? Ben bir konuda bir şey söyleyeyim. Sallama yok. Bir eğitimimiz, tecrübemiz var. Ona göre veriyoruz değil mi biz bilgiyi ben kendi alanımda. Bu adam da profesör ve yıllarını bu işe vermiş. Jeolog. Bu işi profesyonelce yapan bir insan. Ben şahsen bu işi ve geçmişi kanıtlanmış bir insan baktığım kadarıyla. Son bir haftadır zaten elinden geldiğince Instagram'dan falan görüyorum bu videoları. Bakıyorum böyle. Geçmişine de biraz baktım Google'dan falan. Yani güzel, saygılı bir geçmişi de var kendisi. Yani salladığını nerede, sallamadığını nereden biliyorsun dediğin zaman ben deprem uzmanıyım. Kesinlikle değilim. Kendisi deprem uzmanı. Açık açık söylüyor. Söylediği şeyler bana mantıklı da geliyor. Geçmişimize görerek. O yüzden bunların hepsini ele aldığımız süre içerisinde aldığımız zaman abimizin söylediği şeyi ben ciddiye alıyorum. Bu kadar.
Bir şey daha var. <clears throat> İşte biliyorsun bir Amerikan gemisi geldi.
Evet.
Ya işte büyük Amerikan bayrağı astı falan filan. İşte diyorlar ki bu Gölcük depreminde de söz konusu olmuştu. İşte Amerikalıların HAARP diye bir silahı var. HAARP. Bu silah deprem tetikleme gücüne sahip ve Türkiye'de depremi Amerikanlılar başlattı. Mümkün mü böyle bir şey?
Bundan güzel bir saçmalık duymadım yani. Hayır değil. Depremi tetikletmek için çok büyük bir enerji lazım. Yani düşün ki bu yerin 7, 8, 10 kilometre derinliğinde oluyor.
Bu 10-11 kilometre altında olur deprem.
Yani nasıl ulaşacaksın oraya ya? Neyle yapacaksın? Mümkün değil. Hele bir gemiden. Güldürmesinler adamı yani. Bu gemi yerin bilmem ne kadar metre derinliğine hidrojen bombası mı atıyor?
Peki böyle bir sismik bir ses dalgası falan.
Hayır.
Ha, evet, ses dalgası. Ses dalgası. Ya bir de şey var abi bak, bilmediğiniz bir şey var. Böyle bir şey gerçek olsa, tamam mı? Gerçek olsa. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin teknolojileri var tabii de. Bunun gizlilik seviyesini zaten ben size açıklayamam bile. Yani o kadar psikopat bir gizlilik seviyesi. Bunu bizim Türkiye'dekiler bilecek ya da oradakiler şey yapacak değil mi? Böyle bir şey yok abicim ya. Böyle şeylere inanmayın abicim. Millet her zaman, her dünyada bir şey olduğu zaman her zaman birisi bir bok atıyor böyle. Aa böyle oldu. Bilmem şu şöyle oldu. Devlet bunu böyle yaptı.
Hayır efendim, hangi o enerjiyi nasıl üreteceksin?
Deprem diyoruz ya. Deprem ya. Deprem. Uzmandan dinleyelim.
Trilyonlarca ton kayayı kıpırdatacak bir enerji lazım.
Yani düşün.
Şurada gördüğün senin 7,4'lük bir depremi oluşturabilmek için yüz binlerce atom bombası lazım.
Gel, şimdi ben şuna da anlamıyorum. Atom bombası. Atom bombası lafı bana biraz çok anlamsız geliyor. Atom bombası.
Hiroşima, genellikle Hiroşima'ya atılan o Fat boy, fat boy şey alınır.
Yani 16 kilotonluk. Kaç? 16 kiloton mudur? Öyle bir şeydi galiba.
15 galiba. O standart alınır genellikle.
Ha, standart odur yani.
Evet, yani genellikle.
Çünkü yani 15 kilotonluk var, 20 megatonluk var.
Genellikle. Tabii şeyi düşün, Tsar bombayı düşün Rusların. O bugüne kadar atılmış en büyük hidrojen bombasıydı. Muazzam bir şey. Yani.
Yani oradaki şey 15 kilotonluk bomba.
Tabii. Ama ondan düşün yüz binlercesi lazım. Bir tanesi Hiroşima'yı ve Nagasaki'yi yok etti ya. Yani bu...
Yani yerin altı bir atom bombası patlatsan dahi bunu tetikleyemez misin?
Hayır.
15 kilometrede bir atom bombası patlatsan.
Tetikleyemez.
Allah Allah.
Evet. Gücü yetmez. Ha, fay kendi gücüyle kaymak üzeredir. Onun üzerine üflesen de kayar. Yani bir laf vardır biliyorsun İngilizce'de. The straw that breaks the back of the camel diye. Deveyi yüklersin, yüklersin, yüklersin hiçbir şey olmaz. Üzerine bir saman ilave edersin, hayvanın beli kırılır.
Evet.
Yani çünkü her şeyin bir direnci vardır. Bu direnci aştın mı kırarsın. Deprem nedir? Bir kırılma hadisesi.
Birbirine sürten kayalar bir yere takılıyorlar.
Takılıyorlar, onu kırmak lazım.
Bir yerde kırılıyor.
Belki üflemişler diyor ya abi. <laughs> Ya abicim. Ah ah. Yine de seviyorum sizlere ya.
Evet. Onu kırdığın an onun taşındığı şey ne kadar ağırlıkta bir kayayı ne kadar kısa zamanda ne kadar mesafe taşıyorsun. Depremin gücünü tayin eden budur. Senin istediğin kadar 100.000 tane atom bombası atman lazım ki işte ona karşılık bir güç elde edebilesin. Yani bu tür saçmalıklar nasıl üretiliyor ben bilmiyorum. Bildiğim
Biz buna internet diyoruz hocam. İnternet çok güzel bir alet. Aynı zamanda çok rezil bir şey. Ağzı olan konuşuyor. Yazıyor adam, bir tanesi yazıyor. Aa işte böyle böyle olmuş. Duyduğum kadarıyla Amerika'da böyle olmuş. <clears throat> Şu anda birisi yazsa Twitter'a. Türkiye Cumhuriyeti Devleti seçimlerden dolayı bilerek gitti böyle yaptı. İnanacak birçok insan var ha. Birçok insan var. Biz bu kadar kolay şeylere inanıyorsak arkadaşlar bizim işimiz yaş. Haberiniz olsun. Haberiniz olsun. Çok